Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kendi mahsulümüz olan bahçemizden turşu koydum. Bundan kavurma yapacağım. Üzeri şu şekil kaymaklanınca oluyor. Üzüm sirkesiyle koydum. Patlıcan, biber karışık. Ben alıyorum ne kadar kavuracağımı. Çok kavurmayacağım. Öyle 2-3 avuç. Bunu kenara alalım. Şimdi bunları doğramaya geçiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, böyle küçük küçük doğrayacağız. Bizim bunlar kış salatalarımız arkadaşlar. Siz de yaparsanız turşuyu kendim koyuyorum. Küp küp doğrayacağız böyle şu şekil. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tuzlu olmazsa yıkamayın. Tuzlu olursa yıkayın.
Bu yaptığım 4 kişilik. Bunları kavururken güzelce sıkarak koyacağız soğanın içine. Orada göstereceğim size. Şu şekil. Süzgece koyuyoruz. Şimdi kavurmaya geçeceğiz. Şu şekil suyunu sıkıyoruz. Turşunuz tuzluysa yıkayın arkadaşlar. Benimki tuzlu değil. Suyu olmayacak. Suyunu sıkıyoruz. Kavurmaya geçiyoruz şimdi. Ocağımızın altını yakalım. Tavamızın altını. Orta ateşte. Tavanın yüzünü geçecek kadar yağ koyalım. Çok olmayacak. 3 adet orta boy soğanımız var. Bunları güzelce kavuracağız. Kıpkırmızı kızaracak soğanlarımız. Yeterli. Biraz daha da kavurabilirsiniz ama yeterli.
Şu şekilde 2 tatlı kaşığı bir pul biber atıyoruz. İkisi bir kavrulsun diye turşularımızı ilave ediyoruz. 5 dakika kavurun arkadaşlar bu şekil. Mis gibi koksun. Bir kase cevizimiz var. Yarısını katıyorum. Yarısını da üstüne serpeceğim. Yarısını da değil. Böyle 2-3 yemek kaşığı da üzerine serpeceğim. Yarım tatlı kaşığı da tuz. Turşu tuzlu olabilir. 5 dakika mutlaka kavuralım. Şimdi kapatıyoruz altını. Masaya geçiyoruz servise. Servise geçiyoruz. Ceviz serpiyoruz şöyle bir avuç üzerine, şöyle ortasına. Şu şekilde arkadaşlar. Yapıp denerseniz sevinirim. Bana abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.